Eğitimlerimiz Eylül ortasından itibaren başlayacak. Müracaatlarımız bir Eylül bir Ekim arasında devam etmektedir. Enstrümanlarımız bağlama, tembur, piyano, gitar, keman, mey, şan dersi, yan flüt olarak devam etmekteyiz. Başvuru bir Eylül ile bir Ekim arasında olur ders başvurularımız. Başvuruyu kimler yapabilir? Tabii ki daha çok hedef kitlemiz gençler. Hem müziğin genç yaşta yapılmasının, başlamasının, bir enstrüman çalmanın genç yaşta başlamanın çok daha büyük avantajları olmakla beraber. Ama müziği bir hobi olarak kendini geliştirmek isteyen, daha önceden yapmak isteyip yapamayan tüm arkadaşlarımızı da enstrüman derslerimize, kurslarımıza bekliyoruz. Bir defa Mezopotamya Kültür Merkezi uzun yıllardır Kürt kültürü ve sanatını ayakta tutmaya çalışan, geliştirmeye çalışan, toplumsal bir zeminde sanatı icra etmeye çalışan bir kurum. Topluma, toplumun kendi değerleriyle, kendi kimliğiyle, kendi kültürüyle sanat yapmaya çalışan bir kurum. İlk tercih edilmesi gereken nokta burası. Piyasa koşullarıyla hareket etmediğimizi belirtmek istiyorum. Piyasada çok, birincisi çok büyük fahiş fiyatlara, toplumsal gerçeklikten uzak bir müzik eğitimi verilmektedir. Ayrıca burası sadece bir müzik eğitim merkezi değil, bir yaşam alanı. Toplumun birbiriyle bir buluşma alanı, bir buluşma mekanı. Kültür dediğimiz meseleye biz sadece müzik olarak da bakmıyoruz. Dediğim gibi toplumun birbiriyle bir araya gelmesi, gençlerin bir araya gelmesi, kendi kimlikleriyle, kültürleriyle, dilleriyle sanat çalışmaları yapabilmesi. Diğer bir taraftan neden M K M tercih edilmeli? Bugün çok büyük bir toplumsal yozlaşmanın, toplumsal kırılmaların, bir buhranın içinden geçtiğimiz, uyuşturucunun, başka yozlaşmaların toplumun içine kadar sirayet ettiği, çok küçük yaşlara kadar indiği bir gerçekliği yaşıyoruz. Başta burada ailelerimize, toplumumuza da buradan seslenmek isterim.
Çocuklarımızı, gençlerimizi böyle şeylerden koruyabilmek için kültür merkezlerimize çocuklarını kendileri getirmelidir diye düşünüyorum.